Adamızı ne vakit alacağımızı da, kellelerinizi ne vakit koparacağımızı da iyi biliriz.
İçimizde bir hain var.
Şüphelendiğin biri mi var?
Artık sen de benim esirimsin. Adaya saldırırlarsa seni öldüreceğimi söyledim ama Nesih Paşa tehdidimi ciddiye almayıp gemileriyle saldırıya gelmiş.
Bu uğurda bin oruç ölse umrumda değil.
Nesih Paşa saldırıyı başlatmadan Oruç Ağam'ı oradan kurtaracağız.
Çakalların ürkmesi, aslanın kükremesine bakar. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü T R T bir'de.